Merhaba arkadaşlar.
Bye arkadaşlar.
Bugün ablamın doğum günü.
Ablamın doğum günü. Ona sürpriz yapacağız.
Biz yapacağız.
Hadi yapalım. Bugün ben mantı yapıyorum.
Bugün ben çorbayla maç yapıyorum. Bir de pasta, bir de doğum günü pastası yapacağım.
Kardeşim şu topu verir misin be?
Ben.
Teşekkür ederim kardeşim. Rica ederim.
Rica ederim. Acaba ablam çikolata pastası sever mi?
Bence çok sever.
Bence de. Yoksa çilekli mi yapsak?
Yoksa çilekli mi yapsak? Yoksa salatalık mı yapsak?
En iyisi çikolatalı yapalım.
En iyisi patlıcanlı olur mu?
Hı hı.
Tamam. Doğru.
Aa, doğru çikolatalı seviyor ablam.
Evet.
Bunu biz buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu yaklaştıralım.
Bir tane ballarına şeker kattım.
Kızım hemen getiriyorum mamanı.
Sen de. Bunu bu mama, mama sandalyesi.
Burası da mama sandalyesi.
Küçücük elleri var ve arabasının düğünü var. Basıyor. Düğüt. Bizim yemeklerimiz bitmek üzere.
Bizim yemeklerimiz bitmek üzere. Ablam çok mutlu olacak.
Çok mutlu olacak. Yalnız
Biz pastamızı hazırladık.
Bunları hazırladık. Kanalımıza olmayı unutmayın. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Bye bye bye.
Bye.